Emeklilikte yaşa takılanlardan 1 milyon civarında bir kitleden bahsediyoruz. O kitledeki isimlerden biri olan İsmail Bey diyor ki bu seçimde emeklilikte yaşa takılanların faktörü çok büyük oldu. Sizin görüşünüz nedir?
Güzel. O zaman ben soruyu biraz daha genişleteyim. Kesinlikle büyük oldu. İnsanlar, emeklilikte yaşa takılanların öncelikli gündem maddesi içinde bulundukları durum. Tercihlerini buna göre yapmaları da çok doğal ve bu kitle büyüme eğiliminde. Bunun talepleri karşılanmadığı için iktidara oy vermelerini beklemek zor. Bu oy kaymaları yaratarak iktidarı daha zayıflatabilir. Yani söylediği kesinlikle doğru. Bugün programda içi doldurulmadan sosyal güvenlik sisteminde de bir reformdan bahsedildi. Şimdi bu nasıl olacak? Emeklilikte yaşa takılanlar bu işe dahil edilecek mi bilmiyoruz. Sadece bir küçük cümle. Bakın neyle beraber? Bireysel emeklilik, ikinci emeklilik dediler diye tamamlayıcı emeklilik tanımını kullandılar. Kıdem tazminatlarına göz koydular. Fon kurulacak, şirketlerden fonlar buraya kaynak yaratmak için. Ama taze kredi olmadan o fonların oraya transferi mümkün değil. Bir de sosyal güvenlik sisteminin açıklarını azaltmaktan bahsettiler. Bu açıklarını azaltmak eğer emekli sayısını azaltma, emekli maaşı alanların satın alma gücünü indirmeye şekillenirse o zaman yaşa takılanların sayısı daha hızlı artmaya başlayabilir.
Evet.
O zaman da seçimler 4,5 yıl sonra değil, çok daha erken olabilir. Koşullar ağırlaştıkça.
Siz yakın zaman içerisinde bir genel seçim olabilir düşüncesindesiniz o zaman.
Bakın, ekonomisi kırılgan olan bir ülkede 4,5 yıl seçim olmadan devam edebilmenin kolay olmadığını düşünüyorum.
Evet, 4,5 yılda az bir süre değil.
Değil.